Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün size Brawl Stars hesabımı tanıtıyorum. Çek. <laughs> Şu haberleri. Tamam. Arkadaşlar, ilk olarak burada Plus var. Yani pek bir şey değil. Dünya şöhreti var. Bir de burada zaten Glowbird var. Arkadaşlar, böyle kredisinin falan düşük olduğuna bakmayın. Daha dün dünya şöhreti oldum çünkü. Buffy'lerden Spike var, Colt'un var ve Emz'in var. Evet. <laughs> Kafam karıştı. Piper. Tüm karakterlere sahibim arkadaşlar. 98'de 98. Böyle Piper'ın kostümleri var. Bibi'nin zalim Bibi var. Lollipop Bibi var. Ve adalet düşmanı Bibi var. Burada Edgar var. Bu en çok kupalı karakterim olabilir. Çok az değil mi? Hızlı silahşör Edgar var. Doktor Edgar var. Kara maskeli Edgar var. Ve ışık taşıyıcısı Edgar var. Maisie var. Mekanik Maisie, Yağmacı Maisie, Muhteşem Maisie, Fuşya Maisie ve Titanium Maisie var. Ben muhteşemi seviyorum. Evet, Shade var. Shade'in de zaten 3 kostümü var. Ben de bunu aldım. Normal. Squeak'in Gerilla Squeak var. Hayalet Squeak var. Ve yapışkan not Squeak var. Mina'nın bir tek bu var. Ritim avcısı. Bunun da bir tek Fedai May var. Kenji'nin meyve samurayı Kenji var. Hebi Kenji var. Mamushi Kenji var. Aodashio Kenji var ve Manga Kenji var. Burada da şanssız Juju ve Kraliçe Juju var. Ziggy'nin hiçbir kostümü yok maalesef. Penny'nin tavşan Penny var. Siyah tavşan Penny var. Ay laneti Penny var ve robot Penny var. Emz'in kötü kız Emz var. Saf gümüş Emz var. Harajuku Emz var ve şeytan Emz var. Frank'in mağara adamı Frank var. Şemsiye Frank var. Taş devir Frank. Mumya Frank. Ay. Kömür Frank ve Papyrus Frank.
Bear'in Uğur Böceği Bea, Baş Düşman Bea ve Leko Bea var. Bonnie'nin Topçu Bonnie var. Bir de tek boynuzlu Bonnie var. Ash'in tek bu var. Mandy'nin de bir tek bu var. Trunk'ın hiç kostümü yok. Mortis'in Rockabilly Mortis var. Doğru mu söyledim bilmiyorum. Adı çok değişik. Fudge şapkalı Mortis var. Bu zaten herkeste var. Gece cadısı Mortis var. Mortis sahilde var. Regala Mortis var. Fang'in de ikinci kaptan Fang var ve Ahtapot Fang var. Melody'nin sırf Melody var. Pop Melody var. Siyah yeşil Melody var ve kırmızı beyaz Melody var. J-Yong'un zaten bir tek bu var. Doğaçlamacı J. Crow'un savaş pilotu Crow ve Haydut Crow var. Chester'ın Karanlık Chester ve Orman Ruhu Chester var. Pierce'ın Risk Sever Pierce ve Vampir Avcısı Pierce var. Evet arkadaşlar, Kaze'nin de meyveli Kaze var. Başka da yok. Shelly'nin Bandita Shelly, PC2 Shelly, Şerif Shelly ve Yıldız Shelly var. Barley'in Altın Barley, Büyücü Barley, Akçaağaç Barley, Kırmızı Büyücü Barley ve Sihirli Şövalye Barley. Colette'in Kira Paulette, Ski Hayran Connie, Kaçık Colette, İblis Colette ve Tokusatsu Colette var. Colette yani. Byron'un Byron sahilde ve Beyaz Byron var. Buzz'ın Kaju Buzz var ve Buzzetta var. Otis'in bir tek paslı Otis var. Mico'nun Huysuz Miko ve Makaron Miko var. Finx'in bir tek Jurassic Finx var. Ellie'nin avcı toplayıcı Ellie ve grafiti Ellie var. Şöyle giyinerek de göstereyim. Hadi artık çık. Ha, tamam.
Cici'nin hiç kostümü yok. Ay bunu gösterdim. Spike'ın maske Spike var. Bir de yılbaşı tomruğu Spike var. Sandy'nin uykucu Sandy var. Şekerci Sandy var. Ve kabus Sandy var. <coughs> Amber'ın patenci Amber, Buz Kraliçesi Amber, onu söylemeyi unuttum bu. Minik Şeytan Amber ve Şövalye Amber var. Colt'un Rock Yıldızı Colt var. Haydut Colt var. Saf Gümüş Colt var. Yakışıklı Colt var. Hiç yakışıklı değil, keltoş ama olsun. Işık Meleği Colt var. Ve Astral Colt var. El Primo'nun El Brown var. El Krazon var. El Mayordomo var. El Vampirimo var. Griff'in Bingo Griff var. Başka da yok. Gale'in bir de bir tek bu var. Galactic Gale. Gale nedir ya? Larry ve Lawrie'nin kumandaları, Melekleri ve Lawrie, Işıltıları ve Lawrie, Kara Melekleri ve Lawrie var. Ben bunu seviyorum. Tara'nın Stara var. Bir de Şukuteki <laughs> Tara var. Bu ne biçim isim? Tövbe estağfurullah. Max'in Melek Max var. Panter Max var. Leopar Max var. Sokak Modası Max var. Ve Turbo Max var. Chuck'ın bir tek Kızıl Chuck var. Charlie'nin Gül Kız Charlie var. Ve İnanılmaz Charlie var. Niye bunu takmamışım bilmiyorum. Kit'in bayağı var. Cowboy Billy, Peluş Kit, Patiska Kit, Guismo Kit, Marino Kit, Siam Kit, Yuki Kit. Bence Peluş Kit de çok tatlı. Jessie'nin yazlıkçı Jessie var ve oyuncak bebek Jessie var. Bu herkeste vardır bence. Dynamike'ın ihtiyar Dynamike, şeker bombası Mike, romantik Dynamike, şeker, ay şeker diyorum, tövbe estağfurullah. Fişek büyücüsü Mike ve okülist Dynamike var. Bu ne biçim isim, tövbe. Allah'ım, bu oyundaki şey isimleri niye bu kadar değişik? 8 bitin klasik 8 bit var. Saf gümüş 8 bit var. V 8 bit var. Piyano 8 bit var. Ermiş 8 bit var.
Bo'nun bir tek Akıncı Bo var. Grom'un Tavşan Grom var. Mr. P'nin Ajan P var. Grey'in Kaçak Grey var. Dedektif Grey var. Siyah beyaz müfettiş Grey var. Ve Gezgin Grey var. Doug'ın Ejder Doug var. Bir de Saf Altın Doug var. Bu bir elmasa mı ne gelmişti? Ben o gün oyuna girmediğim için alamamıştım bunu. Ama çok güzel kostüm. Yırtıldı ama güzel. Lumi'nin Karanlık Şövalye Lumi, Eleven Rumi, ay Rumi nedir? Lumi, Retro Eleven Lumi, Zombie Eleven Lumi. Bu Lumi L, L, bu L ile ne sıkıntımız var anlamadım. Draco'nun bir tek Kara Şövalye Draco var. Bull'un Viking Bull, Sporcu Bull, Defans oyuncusu Bull, Viking Bull ve Zebani Bull var. <coughs> Stu'nun Superstar Stu, Korku Oyuncusu Stu, Noel Baba Stu, Disco Stu ve Graffiti Stu var. Aslında bu da fena değilmiş. Bu kalabilir. Nani'nin Retro Nani var. Çan Nani var. Ve Kar Küresi Nani var. Lola'nın Galaksi Fırtınası Lola, Kitsune Lola, Hostes Lola ve Kukla Lola. Aa, tövbe. Ah, şimdi oraya gideceğiz. Lola Lola, ha buraya. Sam'in Ayıcık Sam var. Bir de Sezar Sam var. Hank'in köpek... Kardeş hayır. Hank'in köpek balığı tankı Hank ve ay muhafızı Hank var. Lou'nun hiç kostümü yok maalesef. Hiç oynamamışım. Bunları bir gün 1000 kupa yapmayı düşünüyorum. Aşamalıda da bayağı yükselip hedefim dünya sıralamasına girmek. Burada Evan'ın tohum evi var. Başka da yok. Janet'ın yer çekim ustası Janet ve kurnaz Janet var. Subway Surf etkinliğinde. Archie'nin devriye memuru Archie ve çörten Archie var. Clancy'nin risk sever Clancy var.
Mo'nun bir tek peynir Mu var. Mu nedir Mu? Oli'nin Oli G kostümü var. Başka da yok. Daryl'ı, ben buna Daryl diyorum. Oyuncak Daryl var. Nerede? La? Daryl nerede? Ben niye bir anda Daryl'a uçtum? O nerede ki ya? Kafa gitti, kafa oldu 1500. Buna baktık, Daryl'a baktık. Aa, ben yukarıya gitmişim. He. Clancy. Mo'ya baktık. O sıra Oli'ye de baktık. Pearl'ıymış. Antika Pearl var. Pearl nedir ya? Angelo'nun Elf Angelo ve Dionysos Angelo var. Berry'nin bu var bir tek, kötü çocuk Berry. Meeple'ın Bowling Meeple var. Başka da yok. Sprout'un Tropic Sprout, Şeytani Sprout ve Tanuki Sprout var. Ama şu çok tatlı. Yerim seni ben, niye yüzünü kapatıyorsun ya? Şu tatlılığa bak, yerim seni. Ruffs'ın yardımcı şef Ruffs var. Lily'nin Çilek Lili ve Melek Lili var. Rosa'nın şekerleme Rosa var. Tick'in Kral Yengeç Tick var. Willow'un Samander Willow ve Şeytan Willow var. Leon'un Köpek Balığı Leon, Sokak Kedisi Leon ve Kaplan Leon var. Surge'ün hiç kostümü yok. Yazık, yazık, yazık. Ne kostümü var ne şey. Kupa. Yazık, yazık. Bugün de Surge'ü ağlıyoruz. Dananat. Abo. Seviyesini de görün diye yapıyorum. Nita'nın Panda Nita, Koala Nita, Balina Bekçisi Nita ve Jelacık Nita var. Brock'un yeni kesim Brock, Table Brock, Zom Brock, Super Ranger Brock pembe. Nereye uçtuk yine? Ha, buradayız. Poco'nun bir tek bu var. Çizici Poco. Bunu da şeyde vermişlerdi zaten. Adı nedir ya? Bir etkinlik mi ne vardı, onda vermişlerdi. Carl'ın da nokta nokta bir binicisi Carl var. Bakmak isteyen varsa göstereyim.
Ya ben yine de adını söylememeye özen gösteriyorum. Kötü bir şey falan değil de abartıyor da olabilirim ama ben yine de demeyeyim. Ve Goblin Kar var. Kar nedir ya? Kar. Jackie'nin dalga ustası Jackie, inşaatçı Jackie ve hediye ekspresi Jackie var. Ama bu kız niye küfür ediyor? Belle mi deniyor, Bel mi deniyor işte ne deniyorsa. Belle'nin ejderha Belle var. Bir de plajda hali var. Buster'ı daha yeni açtım. Dünya şöhretine hemen önce. Rico'nun ateş böceği Rico var ve kırmızı ceketli Rico var. Gus'ın İblis Gus var. Balon Seli var. Bir de izci Gus var. Ama ben genelde tatlı şeyleri daha çok seviyorum. Cine'nin de maymun cini var bir tek. Pam'in Pam tatilde ve borsacı Pam var. Cordelius'un da daha bismillah yeni açtık. Hiçbir şey yok maalesef. Bu da inşallah gelince buna dalacağım. Şimdi arkadaşlarımı göstereyim. Tanımadığım biri yok. Bir tek tanımadığım bu var. Bu da yani bayağı iyi oynuyor diye eklemiştim. Bu babamın kuzenlerinden. Bu benim... Ay tövbe estağfurullah, ne oluyor lan? Neyse bari gidelim. Bu benim en yakın arkadaşımın kuzeni. Bu onun babası. Bu bizim komşunun çocuğu. Bu ben. Bu da yine bir gelen komşu. Bu şey bu boş ver burasını. Tanıdığım biri ama maalesef. Bu sınıf arkadaşım. Melody benim kankam, canım kankam. Bu benim anneannemin telefondaki hesabım. Bu da galiba bakayım bu şeyin hesabı. En yakın arkadaşımın neydeki hesabı, annesinin şeyindeki hesabı falandır. Ha yok, bu Aslı. Bu başka bir arkadaşım. Bu annemin telefondaki hesabım. Çok fakir. Ben niye şey gösteriyorum ki? Bu dayım yıllar önce girmiş kendisi. Hala etkin değil.
Bu da yine en yakın arkadaşımın bir hesabı ama Allah bilir hangi hesabı. Bu benim kuzenim. Onunla beraber oynamıştık Asel. Bu Sevde Özen de kuzenim. Ama aileleri izin vermedikleri için kaldırdılar. Çünkü biri 5 yaşında, biri ise 8 yaşında. Evet. Kulübümü göstereyim. Şöyle bıyıklılar. Kupam bu. Okuyamadım. Aşamalım bu. Aşamalı pek oynamıyorum. Pek sevmiyorum. Ama hedefim... Ay çok cringe oldu. Neyse. Umurumda değil. Profilime bakak. En sevdiğim savaşçı. Kardeş senin diğer gözünü niye göremiyoruz biz hiç? Burada Şen'in yıldız Şeri var. Ufak bir tatsızlık yaşandı. Burada ise bu minnoş var. Kalpli malpli böyle. Burada da tavşan var. Burada zihin hırsızı var. Hele bir şey olsun, şu bitsin. Şunu koymayı düşünüyorum, suç lideri. İyi yakınlaştırdım bu kadar. Devam. Tüm zamanların rekoru. Konuşamadım bu videoda ya. Bunlara bakalım. Simgeler bunlar. Burada yani 100'den fazla simge var. Aa, ben bunu aldım mı? Brawl Stars CEO'su şeyini falan. Aa. Falan filan filan falan. I want that I know that I'm never leaving 'cause I miss the snow.
Benim şarj aletim burada takılıydı bu sabah. Şimdi nerede?
Please only you want my heart, my own but season, so come on, let's go. Ha, bunları göstermedim. Burada yine simgeler. Rozetlerim. Today I never know that I'm never leaving 'cause I miss to the ball freezing.
<coughs> Evet. Burada ünvanlarım var. Burada da savaş kartlarım var. Evet arkadaşlar, şu kayıtlar nereye kayboldu? Ben bakmak istiyorum da. Buraya ışınladı. Kayıtlar nerede bilen varsa lütfen söyleyebilir mi? Kayıtlar uçtu. Neyse.
Anne.
Başka gösterebileceğim hiçbir şey yokmuş. O yüzden bunları toplayacağız. Bonus işte, bonus. Bye bye. Evet, benim videom bu kadar da, hoşçakalın. Ama bu kadar değil de önce şunları da açmam gerek. Evet, şimdi artık videoyu kapatabilirim.